Hazreti Ömer halife iken bir gece makamına ashabtan biri gelir. Selam verip oturur. Selamını alır fakat işiyle meşgul olmaya devam eder ve hiç konuşmaz. Sahabi bekler. Hazreti Ömer işini bitirip mumu söndürür. Bir başka mumu yakar ve sahabiyle konuşmaya başlar. Sahabi sorar, "Ya Ömer, niçin benimle bir mumu söndürüp diğer mumu yaktıktan sonra konuşmaya başladın?" Hazreti Ömer cevap verir, "Evvelki mum devletin hazinesinden alınmış bir mumdu. O yanarken özel işlerimle meşgul olsaydım, Allah indinde bundan mesul olurdum. Seninle devlet işi konuşmayacağımız için kendi cebimden almış olduğum mumu yaktım, ondan sonra seninle konuşmaya başladım." Sahabinin gözleri yaşarır, ellerini kaldırarak şöyle dua eder. Ya Rabbi, Hattab oğlu Ömer'i bizim başımızdan eksik etme.